Meşhur Uzungöl. Sonunda geldim. Bayağı uğraştırdı ama geldim yani. Vallahi yukarılara çıkıp da şu karşı taraftan manzarayı alamayacağım. Yukarıları görüyorsunuz yani nasıl. Ama enfes. Ama burası şunlar bombok. Bunların ne gerek var bunlara ya? Şöyle saçma sapan binalar falan böyle. Ekmeğinizi 200-500 metre ileride kazanın. Bu kadar dibine ne gelişiyor ya? Şuraya yani çok güzel yapmışsınız. Ha, meşhur camisi. Ha, burada suyu. Meşhur.
İnşallah.